Futbol dostluktur, kardeşliktir, takım ruhudur. Koca bir yalan. Bazen sahadaki en büyük düşmanınız tam yanınızda. Sizinle aynı formayı giyen adamdır. Bugün rakibini bırakıp kendi takım arkadaşını yumruklayanları, kaptanını tokatlayanları ve sahayı boks ringine çevirenleri konuşuyoruz. Bu videoda takım ruhu yok. Sadece saf nefret var. Hazırsanız iç savaş başlıyor.
Porsche'nin rengiyle uyumlu Gucci.
Yunsuflix'e hoş geldiniz. Hala abone değilseniz şuradaki butona bir tekme atın ve yerinizi alın. Başlıyoruz. Listeye Premier Lig tarihinin en utanç verici anıyla zirveden giriyoruz. Yıl iki bin beş. Newcastle United sahada dökülüyor. üç sıfır yeniliyorlar. Bir de üstüne on kişi kalmışlar. Sinirler gergin. Tam o sırada Lee Bowyer takım arkadaşı Kieron Dyer'ın üzerine yürüyor. Sebep? Bana neden pas atmıyorsun? Olay sözlü tartışmadan saniyeler içinde meydan dayağına dönüyor. İşin komiği ne biliyor musunuz? Onları ayıranlar kendi arkadaşları değil, rakip takım oyuncuları. Hakem geldi, ikisini de oyundan attı ve Newcastle maçı sekiz kişi tamamladı. Takım arkadaşına saha ortasında yumruk atmak mı? İşte gerçek holiganlık bu. Gelelim bizim buralara. Türk futbol tarihinin en şok edici anlarından biri. Giresunspor Galatasaray maçı. Oyun normal akıyor, top taca çıkıyor. Bir anda Galatasaray stoperi Marcao kendi yarı sahasından depar atarak geliyor ve takım arkadaşı Kerem Aktürkoğlu'na kafa atıyor. Yetmiyor, üstüne yumruk sallıyor. Fatih Terim kenarda şokta, izleyenler şokta. Hakem bile şaşkınlıktan VAR'a gidip bu gerçekten oldu mu diye bakıyor. Bir savunmacının görevi takımı korumaktır. Kendi kanat oyuncusunu nakavt etmek değil. Bazen kavga için maçın bitmesi beklenmez. Tottenham'ın efendi kaptanı kaleci Lloris ve takımın yıldızı Son. İlk yarının bitiş düdüğüyle Lloris kalesinden fırlıyor. Son'un üzerine koşuyor. Çıldırmış gibi. Takım arkadaşları araya girmese kaptan, yıldız oyuncusunu dövecek. Sebep? Neden pres yapmıyorsun? Soyunma odası tünelinde devam eden bu kavga Amazon belgeseline bile konu oldu. Neyse ki maçı kazandılar ama devre arasındaki o çığlıklar hala kulaklarda.
It's the same for you. It's the same for Harry. It's the Respect you. Make the run, make the run, make the run for the team.
But if you are a guy, it's very bad.
Sırada bir komedi filmi var. Preston takımı iki bir yenik durumda, gol lazım. Eoin Doyle müsait durumdaki Beckford'a pas vermiyor. Beckford çıldırıyor.
Pas versene oğlum.
Diyerek arkadaşını itiyor. Doyle karşılık veriyor ve takım gol ararken birbirlerini yemeye başlıyorlar. Hakem ne mi yapıyor? Koşarak geliyor ve ikisine birden kırmızı kart gösteriyor. Takım zaten yenik, bir de bu iki zeki arkadaş yüzünden dokuz kişi kalıyorlar. Maç sonu bilet paralarını ceplerinden ödediler ama rezillik baki kaldı.
Burası Şampiyonlar Ligi, Avrupa'nın zirvesi. Ama Blackburn Rovers için orası bir boks ringi. Spartak Moskova deplasmanı, hava buz gibi. Maçın daha dördüncü dakikasında iki takım arkadaşı birbirine çarpışıyor ve kavga çıkıyor. Le Saux sol kroşeyi çıkarıyor, Batty karşılık veriyor. Kaptanları araya girmese birbirlerini hastanelik edecekler. Şampiyonlar Ligi arenasında ülkeni böyle mi temsil edersin? O sezon grubu sonuncu bitirdiler. Sebebini sormaya gerek yok sanırım. Futbolda yazısız bir kural vardır. Kaptana saygı duyulur. Ama Stoke City'li Ricardo Fuller bu kuralı pek umursamıyor. Takım gol yemiş, Fuller hatayı yapan kaptanı Andy Griffin'e bağırıyor. Kaptan cevap verince Fuller'ın sigortalar atıyor ve şlak! Herkesin ortasında kaptanının suratına tokadı yapıştırıyor. Hakem bu saygısızlığı affetmiyor ve Fuller'ı oyundan atıyor. Kendi kaptanını tokatlayıp takımını on kişi bırakmak. Büyük başarı.
Walks over to him and just gives him a slap. I mean, it's just, you quite rightly said, Ricardo Fuller off. Just watch this as he's walking off.
Alman milli takımı disiplin, düzen, makine gibi takım değil mi? Bazen o makine de hata veriyor. Genç yıldız Podolski kendisine taktik veren efsane kaptan Michael Ballack'a sinirleniyor. Sözlü tartışma bir anda fiziksel saldırıya dönüşüyor ve Podolski kaptanına tokadı basıyor. Ballack şokta, Almanya şokta. Podolski bu hareketinden sonra milli takımdan atılmadı ama o tokat sesi futbol tarihine geçti. Kavga sadece kulüplerde mi olur? Hayır. Dünyanın en büyük sahnesinde, Dünya Kupası'nda bile oluyor. Kamerun Hırvatistan'a dört sıfır yeniliyor. Zaten rezil olmuşlar. Maçın son dakikalarında Assou Ekotto takım arkadaşı Moukandjo'ya sinirleniyor ve kafayı gömüyor. Araya girenler olmasa saha karışacak. Milyarlarca insanın izlediği bir turnuvada kendi bayrağın altında takım arkadaşına kafa atmak gerçekten akıl alır gibi değil. Bir kalecinin en büyük kabusu nedir? Defansın hata yapması. Peki Liverpool efsanesi Grobbelaar buna nasıl tepki veriyor? Everton derbisi, genç McManaman topu kötü uzaklaştırınca Grobbelaar kalesinden fırlıyor ve takım arkadaşının boğazına yapışıyor. Resmen adamı boğmaya çalışıyor. McManaman şok içinde geri çekilirken Grobbelaar hala bağırıp çağırıyor. Liverpool derbisinde rakiple değil, kendi arkadaşınla kavga etmek işte gerçek kaos. Ve finali Rusya'dan, Zenit'ten yapalım. Bu takımda kavga bir gelenek gibi. Fernando Ricksen ve takım kaptanı Radimov maç içinde anlaşamıyorlar ve olay bir anda sokak kavgasına dönüyor. İtiş kakış değil, bayağı yumruklaşma. İşin en komik tarafı ne biliyor musunuz? Bu ikili bu olaydan dört beş yıl sonra bir hazırlık maçında yine kavga ettiler. Yani bazı düşmanlıklar asla bitmiyor.
Gördüğünüz gibi bazen en tehlikeli rakip hemen yanınızda duran adamdır. Bu kavgalar futbolun stresinin ne kadar yüksek olduğunun, bazen de zekanın ne kadar düştüğünün kanıtı. Peki sizce en haklı kavga hangisiydi? Yorumlarda yazın. Bir önceki videomuzda sahalarda kameralara yakalanan en utanç verici on an anlatmıştık. Onu da izlemeyi unutmayın. Futbolcuların kameralardan saklamaya çalıştığı daha yüzlerce olayı bu kanalda gün yüzüne çıkaracağız. Anlatacaklarımıza inanmakta zorlanacaksınız. Abone olmayı unutmayın, takipte kalın.
Ses gelmiyor Mike'a.